Wherever love goes, there is also misery. It's no mystery.
Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi PUBG'deyiz arkadaşlar. PUBG Mobile'da sizi pro yapacak. Gözlemlediğim kadarıyla bulduğum bazı oyunun yani sizi daha iyi bir oyuncu yapabilecek bir bazı gözlemlediğim bugün sizlerle birlikte hilelerim söyleyeceğim.
Lan Ahmet Taha.
Size bunu paylaşacağım arkadaşlar. İsterseniz hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, birinci hilemiz bir yerde ayak sesinizin çıkmasını istemiyorsanız gördüğünüz gibi elinize bir tava alın, eğilin ve burada böyle koşsanız bile ayak sesiniz çıkmayacak çünkü tava bu sesi engelliyor arkadaşlar. Mümkün olduğunca ayak sesinizin çıkmamasını istediğiniz yerlerde elinize tava alıp eğilebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir diğer hilemiz ise bir diğer taktiğimiz ise arkadaşlar, mesela arkadaşlar gördüğünüz gibi buradaki kaskı asla o konteynerin üstüne çıkıp almayın arkadaşlar. Sadece yanına yavaşça yaklaşın ve zıplayarak almanız lazım arkadaşlar. Bunun için de elinizin bayağı hızlı olması lazım. Yani hızlıca basmanız lazım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle geliyoruz. Yanına yaklaşıp hemen basıyoruz arkadaşlar. Bir salarsalar inşallah yapacağız. Diğer taraftan yapalım. Söylediğim gibi arkadaşlar, sadece yanına yaklaşıp zıplayacağız. Zıplayıp alacağız arkadaşlar. Böylece daha çabuk, gördüğünüz gibi daha çabuk alabileceğiz ve bunun üstüne çıkarsak da arkadaşlar gördüğünüz gibi çok kolay av olabiliyoruz arkadaşlar. Bir diğer taktiğimize geçelim. Evet arkadaşlar, diğer taktiğimiz ise bayağı eğlenceli bir taktik arkadaşlar. Mesela arkadaşınız sizi şu an şurada diyelim ki şurada bir bekleyen bir arkadaşınız var şöyle. Böyle arkadaşınıza bir şaka yapmak için canınızın full olması lazım. Böyle gelip gelip çarpınca ölmüyor biliyorsunuz. Turbolayıp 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 50 şeyin üstüne geçmesin arkadaşlar. 50 şeyin. Ondan sonra mesela arkadaşınız önünüzde ya. Hemen inin arabadan arkadaşlar. Arkadaşınızı ezince arkadaşınız bayılacak arkadaşlar.
Böyle eğlenceli bir taktik yapabilirsiniz arkadaşlarınıza. Evet arkadaşlar, diğer taktiğimiz ise mesela yolda gördüğünüz bazı araçların lastiklerinizi patlatmalısınız ya da mesela rakiplerinizin araçlarını patlatmalısınız. Bunun yerine araçlarını patlatmak yerine gördüğünüz gibi buggy'nin iki tane arka tekerlerini patlatırsak buggy gidemez. Ön tekerlerini patlatırsanız gidebilir ama arka tekerleklerini patlatırsanız gördüğünüz gibi buggy gidemez. Aynı şey Toros için de geçerli arkadaşlar. Ama Toros'un arka tekerleklerini değil ön tekerleklerini patlatırsak bu sefer Toros da gidemez. Ama Toros'un da arka tekerleklerini patlatırsak bu sefer Toros gidebilir. Onun için ön tekerleğini patlatın. Gördüğünüz gibi hiçbir türlü gidemiyor. Aynı şey arkadaşlar bu Toros'la ilgili aynı şey Uaz'da da geçerli arkadaşlar. Uaz'ın da ön tekerleğini patlatın ki araba gidemesin. Ve motorla ilgili olarak da söylersek de motorun da arka tekerleğini patlatın arkadaşlar. Şöyle isterseniz göstereyim. Allah, mermi bitti. Mesela şöyle gidersek bir tekerleğini daha patlattığını düşünürsek yani böyle bile yavaş gidiyor. Onun için arkadaşlar son bir kez daha söylüyorum. Uaz'ın ön tekerleklerini, Toros'un ön tekerleklerini ve buggy ile motorun arka tekerleklerini patlatın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer taktiğimiz ise kesinlikle bir AVM gördüğünüzde veya işte iki tane M24 gördüğünüzde yani veya iki tane M4 buldunuz, ikisini de asla aynı anda kullanmayın arkadaşlar. Bir tane oto yani saldırı tüfeği ve bir tane de uzun mesafe için tüfek alın. Ve alıyorsanız da arkadaşlar mesela yine ben oto istiyorum diyorsanız da mesela öyle bir keskin nişancı yerine mini alabilirsiniz mesela. SKS gibi şeyler alın. Yoksa iki tane aynı silahla çok bir şey yapamazsınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer hilemiz ise arkadaşlar olduğunuzca yani mümkün olduğunca ayakkabı giymeyin arkadaşlar. Mesela bu setlerde falan da ayakkabı oluyor. Arkadaşlar mümkün olduğunca ayakkabı giymeyin veya şöyle spor ayakkabılar kullanmayı tercih edin. Bot veya böyle babuçlar sizin ayak seslerinizi daha çok belli eder ve düşmana kolay bir şekilde leş olursunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunu çoğu kişi bilse de mutlaka çok hızlı loot yapmanız lazım. Yani acaba bunu mu alsam, bunu mu alsam, bunu mu alsam diye düşünmeyip hemen ihtiyacınız neyse onu almalısınız arkadaşlar.
Ve arkadaşlar son olarak da eğer bir keskin nişancınız yoksa, dürbününüz yoksa arkadaşlar genellikle şey yapın arkadaşlar. VSS alın çünkü VSS haritada izi kesinlikle gözükmüyor. Yani bir düşmanınıza sıktığınızda kesinlikle düşmanınız sizi haritadan göremez. Ancak ses kasarsa o da az sesli bir silah olduğu için çok zor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son hilemiz. Az önce son dedim de son değil. Ve arkadaşlar bu gerçekten son. Son hilemiz ise arkadaşlar Nova'da ve Georgopol'da olan bu gördüğünüz teller arkadaşlar. Bunun altında gördüğünüz gibi gizli bir bölme var arkadaşlar. Size onu nasıl görebileceğinizi, onu nasıl gidebileceğinizi ve orada nasıl pusabileceğinizi göstereceğim. Arkadaşlar ilk önce en yukarı çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, yine aynı yere geldim. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi oradaki yere şimdi şöyle arkadaşlar şuraya kadar gelin. Şu araya geldiğinizde şöyle zıplayın arkadaşlar. Şöyle en dibe kadar gelin arkadaşlar. Şunun üstüne zıplayın. Şöyle şuradan hemen şuna arkadaşlar gördüğünüz gibi tutunabilirsiniz ve burada silah bulduktan sonra güzelce pusabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen 40 abone, 30 abone olalım. Güzel like sayılarına ulaşalım arkadaşlar. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler.
Kanalıma abone olmayı unutma KNK.